Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Umarım videolarımızı beğenip Aşk Hikayesi kanalımızı izlemeye devam edersiniz değerli izleyicilerim. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birlikte kameramanlara yakalandı arkadaşlarım. Halil ve Sıla arabada turluyorlar değerli izleyicilerim. Kameramanlarımız tarafından kaçar mı bu güzel görüntüleri? Bence hayır. Halil İbrahim Ceyhan'la birlikte arabada turlarken güzel zaman geçiriyorlar arkadaşlarım. Umarız sizler de beğendiniz arkadaşlarım.